Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. <clears throat> Yeni ana kucağı yaptık. Biliyorsunuz üç katlı bir tane dolabı çevirmiştik. Şimdi de bir tane kapalı alana yaptık. Yatay bir şekilde kapaklarımız vardı. Dolap kapakları. Onları değerlendirdik. İki bölmeli. Burası, burası bizim depo arkadaşlar. Biraz karışık. Kusura bakmayın. En son çıkan civcivlerimizi getirmiştik. Onlar zaten bir aylık oldular. Şöyle göstereyim. Bresseler, Habeşler, bir tane wyandotte var. Şu ve şu siyah da kırma. Birinci bölmesi burası. İkinci bölmesi de şurası. Burayı, burayı daha yapıyoruz. Henüz bitmedi. Yani her şey bitti de. İşte kilit takılacak. Ondan sonra bir de iç tarafta bir delik var. Orası yapılacak. Yani bu şekilde arkadaşlar. Ana kucağımız uzun bir ana kucağı oldu. Üstüne altını doldururuz diye. Burası bizim ardiye. Çok kullanışlı oldu yani gerçekten. Bu şekilde yaptık. Şuraları da göstereyim. Buraları da düzenleme yaptık arkadaşlar. Kum getirdik. Çok çamur oluyordu. Siyah beyaz klasik renk Amerikan ördeklerimizin şuradan taşıdık kümesini. Şuraya yaptık. Aynı şekilde tavukların olduğu alana da doldurduk. Şunları da göstereyim. Üst katımız boşa çıktı. Astroloplarımız. Evet, burada da astroloplarımız var arkadaşlar. Burada da brahmalar. Gel kız. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım gel. Gelirler öyle şeyler yani. Sabahleyin acıkmasınlar yeter ki. Uçuşuyorlar dışarıya.
Akşam oldu ya, şimdi çıkmak istemiyor canları. Eh, tünedi oraya. Gel benim fıstığım benim, gel bakayım gel. Atlar hepsi şimdi. Tamam tamam tamam. Şimdi sizi toplayamam sonra. Bak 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 bak. <laughs> Sizi. Neyse arkadaşlar şunu kapatayım da. Astroloplar da inmesin şimdi. Onları yakalamak çok zor oluyor. Değil mi kız? Abu. Rüzgar ise vallahi çarpar sizi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben de bunları kapatayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.